Edinilen bilgiye göre Düzce'den Zonguldak istikametine seyir halinde olan AK idaresindeki 34 AG 2291 plakalı motosiklet Konuralp istikametinden yola çıkmak isteyen AK idaresindeki patpat diye tabir edilen tarım aracıyla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle patpatın motoru yerinden çıkarken motosiklet istinat duvarına çarparak durabildi. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri ağır yaralanan motosiklet sürücüsü AK ve motosiklette yolcu olarak bulunan bir kişiyle patpat sürücüsü AK'yi hastaneye kaldırdı. Kaza sebebiyle yol tek şeritten verilirken araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.